Evet, Perfetti'nin işçileri de gelmiş. <laughs>
İşte pembeler anlar, açılmış gonca güller, gençlerim halay çeker hey, vermiş omuz omuza. İşte pembeler anlar, açılmış gonca güller, gençlerim halay çeker hey, vermiş omuz omuza. Burası Anadolu, dağlar omuz omuza, gidenler toprak oldu, dağlar omuz omuza. Burası Anadolu, dağlar omuz omuza, gidenler toprak oldu, dağlar omuz omuza.
Abi sen buraya, sen oraya. Sen öbür tarafa abi. Sen öbür... Buraya. O kırmızı. Bu tarafa. Sen bu tarafa. Sen bu tarafa geç. Evet, yan taraftan. Tamam.
T, T. İşçi temsilci arkadaşlarımız kortejin sol tarafına zincir yapalım. Korkmadan. Evet.
Tek mikrofon çalışıyor.
Evet.
Bir tane mikrofon, teki. Tamam.
Çalışmıyor abi bu. Perfetti işçisi yalnız değildir. Perfetti işçisi yalnız değildir. Perfetti işçisi yalnız değildir.
Arkadaşlar iki dakikaya yürüyüşe geçeceğiz. Kenardaki arkadaşlar lütfen korteje girsinler. Ön tarafta sadece pankart görünecek. Pankartın önünde hiçbir arkadaşımız yürümeyecek.
Arkadaşlar o asla bozmuyoruz arkadaşlar. Beşer kişi, altışar kişi. Evet arkadaşlar. Özellikle kadın arkadaşlar, disiplini bozmuyoruz. Öndekiler birer metre boşluktan, o boşluğu bırakaraktan yavaş yavaş yürüyoruz. Erkek arkadaşlar aynı şekilde. Herkes gruplarının yanında, başında olsun. Temsilci arkadaşlar, yönetici arkadaşlar. Evet. Vergide adalet istiyoruz. Vergide adalet istiyoruz. Hayır hayır. Yukarı çıkmıyoruz. Bir video canlı yayın var orada. Canlı yayın var orada. En arka tarafa geç. Evet Erkan. Çok yavaş yavaş. Evet arkadaşlar, şu bayrakları bir görelim. Sendika hakkımız engellenemez.
Evet sevgili arkadaşlar, komşularımız, bu mücadele, bu eylem, bu direnişler Türkiye'deki bütün emeklilerin, işçilerin, çalışanların vergide adalet istiyoruz. Artık geçinemiyoruz. İşçiler fabrikalarda vergi kesintilerinden dolayı geçinemiyor. Emeklilerimiz geçinemiyor. Memurlarımız geçinemiyor. Onun için Türkiye'nin her yerinde geçinemiyoruz diye eylemlere geçtik ve tüm halkımızdan bu mücadeleye destek bekliyoruz. Hep birlikte vergide adalet istiyoruz. Ve Tekgıda-İş Sendikamızın otuz dokuz gündür sendikalı oldukları için Ürdünlü şirket tarafından işten atılan Polonez işçileriyle birlikte yürüyoruz. Hep birlikte haykırıyoruz. Polonez işçisi yalnız değildir. Polonez işçisi yalnız değildir. Polonez işçisi yalnız değildir. Bravo sevgili kardeşlerim. Alkışlıyoruz. Birbirimizi alkışlıyoruz. Mücadeleci, güçlü Tekgıda-İş Sendikası'nın üyelerini alkışlıyoruz. Bu disiplinli davranışlarınızdan dolayı, bu güzel görüntüden dolayı birbirimizi alkışlayalım. Ve buradaki Polonez işçilerini alkışlayalım. Buradaki Perfetti işçilerini alkışlayalım. Gebze şubesini alkışlayalım. Kocaeli şubesini alkışlayalım. Avrupa yakası Tuzla şubesini alkışlayalım. Ve ev sahibi Trakya şubesini alkışlayalım. Yaşasın örgütlü mücadelemiz!
Ve bizler bugün çalışanlar geçinemiyorsa, emekliler geçinemiyorsa, çiftçiler geçinemiyorsa, memurlar geçinemiyorsa, iktidar artık kendine gelmelidir. İşçinin sesine kuvvet vermelidir. İşte bu mitingin bir adım sonrası Türkiye'nin seksen birinden Ankara'ya gidiyoruz. Ve hep birlikte sesleniyoruz. Ankara, Ankara, duy sesimizi. Bu gelen işçinin ayak sesleri. Alkışlıyoruz, birbirimizi alkışlıyoruz sevgili kardeşlerim. Yürüyüş kortejimize dikkat ediyoruz sevgili kardeşlerim. Harikasınız, harika görünüyorsunuz burada. Şapkalar, bayraklar, ıslıklar.
Birlik olduk bu yolda, baş koyduk davamıza. Kadın erkek genç yaşlı yürür omuz omuza. İşçiyiz, kararlıyız, haklıyız savaşımızda. Koşarız yorulmadan kavgamızın yolunda. Toplandık meydanlara, başladık alaylara. Umudumuz erişmek, aydınlık yarınlara. Gücümüz, desteğimiz her zaman yanımızda. Tekgıda sendikamız yalnız değiliz asla.
Ve bu mücadeleye, ve bu mücadeleye Mücadeleye halkımızın desteğini istiyoruz. Bu ülkede herkes şu anda emeğiyle çalınan herkes geçim sıkıntısı yaşıyor. İnsanlar evinde kirasını ödeyemiyor, taksitlerini ödeyemiyor, çocuklarını okutamıyor ve çalışanlar vergiden adalet istiyor. Ve buradan hep birlikte emekliler zordayız diye bağırıyor. İşçiler geçinemiyoruz diye bağırıyor. Memurlar geçinemiyoruz diye bağırıyorlar. Ama iktidarı yönetenler tabandaki vatandaşın halinden bir haber daha işçilerin üstüne vergi koymaya devam ediyor. Biz buna sessiz kalacak mıyız? Biz buna sessiz kalacak mıyız? Biz ne istiyoruz? Biz ne istiyoruz? Vermeyecekler. Vermeyecekler. Nasıl? Nasıl? İş ekmek yoksa barış da yok. İş ekmek yoksa barış da yok. İş ekmek yoksa barış da yok. Tek gıda nerede? Biz oradayız.
Alaylara umudumuz
Tempo, tempo arkadaşlar. Bayraklar, dövizler havada.
yarınlara, gücümüz, desteğimiz her zaman yanımızda. Tek gıda sendikamız, yalnız değiliz asla. Kalkınmanın nedeni, kirli paslı bedeni, varlığımın nedeni, onurum ve şerefim. Adalet anlayıştır, saygıdır hak ettiğim, sırt sırta verdiğim, işçi kardeşim benim. Toplandık meydanlara, başladık alaylara, umudumuz erişmek, aydınlık yarınlara. Gücümüz, desteğimiz her zaman yanımızda. Tek gıda sendikamız, yalnız değiliz asla.
Yavaş, yavaş.
Alın teri dökeriz, emekle kazanırız.
Devam. Açıl arkadaşlar, açılıyoruz.
Canla başla üretiriz, hakkımızı ararız.
Aralarda boşluk bırakıyoruz. Herkes arasında boşluk bırakıyor.
Haykırırız el ele, zincirleri kırarız.
Evet. Herkes arada birer metre boşluk bırakarak yürüyoruz.
Yurdum hep yanında, dalga dalga coşarız.
İşte bu.
Toplandık meydanlara, başladık halaylara.
Devam, devam. Evet, aradaki boşluğu bırakıyoruz.
Umudumuz erişmek, aydınlık yarınlara.
Arka taraf. İşte bu.
Gücümüz desteğimiz her zaman yanımızda. Tek gıda sendikamız, yalnız değiliz asla. Toplandık meydanlara, başladık halaylara. Umudumuz erişmek, aydınlık yarınlara. Gücümüz desteğimiz her zaman yanımızda. Sendikamız, yalnız değiliz asla.
Az bekliyoruz, az bekliyoruz. Az bekliyoruz. Az bekliyoruz. Yavaş. Az dur. Arka taraftan gelen arkadaşlarımız var.
Birlik olduk bu yolda, baş koyduk davamıza.
Düzeni bozmadan bekliyoruz arkadaşlar.
Kadın, erkek, genç, yaşlı yürür omuz omuza.
Evet arkadaşlar.
İşçiyiz, kararlıyız, haklıyız savaşımızda.
Düzeni bozmuyoruz. Bakın bu düzeni bozmuyoruz arkadaşlar.
Koşarız yorulmadan kavgamızın yolunda.
Birbirimizi kontrol ediyoruz.
Toplandık meydanlara, başladık halaylara. Umudumuz erişmek, aydınlık yarınlara. Gücümüz, desteğimiz her zaman yanımızda. Tek gıda sendikamız, yalnız değiliz asla.
Görevli arkadaşlar, görevli arkadaşlar şu düzeni dağıtmayın ya. Görevli arkadaşlar düzeni dağıtmayın. Evet.
Kalkınmanın nedeni, kirli paslı bedenim.
Arka taraf bir arada toplandı kaldı yani.
Varlığımın nedeni, onurum ve şerefim.
Devam ediyoruz yavaş yavaş.
Adalet anlayıştır, saygıdır hak ettiğim. Sırt sırta verdiğim, işçi kardeşim benim. Toplandık meydanlara, başladık halaylara. Umudumuz değişmek, aydınlık yarınlara. Gücümüz, desteğimiz her zaman yanımızda. Tek gıda sendikamız, yalnız değiliz asla. Alın teri dökeriz, emekle kazanırız. Canla başla üretir, hakkımızı ararız.
Haykırırız el ele, zincirleri kırarız.
Düzeni bozmuyoruz. Hoş geldin.
Yurdun dört bir yanında dalga dalga coşarız. Toplandık meydanlara, başladık halaylara. Umudumuz erişmek
Sevgili arkadaşlar, düzeni bozmadan devam ediyoruz.
gücümüz desteğimiz her zaman yanımızda.
Aramızda aramızda yüz doksan beş gündür sendikalı olduğu için işten atılan Perfetti direnişçisi var. Perfetti işçiler aramızda. Hoş geldiniz sevgili kardeşlerim. Perfetti işçisi direnişin simgesi.
Birlik olduk bu yolda baş koyduk davamıza. Kadın erkek genç yaşlı yürür omuz omuza.
Dur, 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 dur.
İşçiyiz, kararlıyız, haklıyız savaşımızda.
Önlük mü lazım? Önlük mü lazım?
Koşarız yorulmadan kavgamızın yolunda.
Evet, Perfetti işçileri önlük alıyorsunuz, önlük giyiyorsunuz arabada.
Toplandık meydanlara, başladık alaylara.
Önlük alıyorsunuz hemen.
Umudumuz erişmek aydınlık yarınlara. Gücümüz desteğimiz her zaman yanımızda.
Düzeni bozmuyoruz arkadaşlar, bekliyoruz artık.
Tek gıda sendikamız yalnız değiliz asla.
Az bekle, az dur, ulan kapat. Müziği kapat.
Kalkınmanın nedeni kirli.
Müziği kıs. Hoş geldin abi. Önlük alıyoruz. Düzeni bozmadan alana gireceğiz sevgili arkadaşlar. Vergide adalet istiyoruz. Hep birlikte sevgili kardeşlerim, hep birlikte aramızda otuz dokuz gündür mücadele eden Polonez'in kadın işçileri var, erkek işçileri var. Her gün bu mücadeleyi daha yükseklere çıkarıyorlar. Hep birlikte Tek Gıda'nın tüm üyeleri hep birlikte bağırıyoruz. Polonez işçisi yalnız değildir. Bilmiyorum ki.
Duyurmak için buradayız. Bizi görmeyenlere göstermek için buradayız. Sevgili kardeşlerim, bu mücadelenin bir sonraki ayağı Ankara. Türkiye'nin seksen bir ilinden çalışanlar geçinemiyoruz diye Ankara'da mücadelesini devam ettirecekler. Bunlar işçilerin ayak sesleri ve artık ve artık herkesin ayağa kalkma zamanı, asgari ücretlinin ayağa kalkma zamanı, çiftçinin ayağa kalkma zamanı, memurun ayağa kalkma zamanı. Artık nerede bir adaletsizlik varsa adaletsizliğe karşı haykırma zamanı. Haykıracak mıyız? Haykıracak mıyız? Mücadeleye devam edecek miyiz? Sendika hakkımız engellenemez. Ve bizi yönetenlerin artık, bu ülkeyi yönetenlerin artık kendi halkına, kendi insanına kulak asma zamanı gelmiştir. Eğer işçiler geçinemiyorsa, emekliler geçinemiyorsa, çiftçiler artık ürününü satamıyorsa, yabancılar ülkeyi işgal etmişse, bizim artık susma zamanımız geçmiştir. Harekete geçmemiz lazım. Harekete geçecek miyiz? Geçecek miyiz? Bu düzene baş kaldıracak mıyız? Direne, direne, direnişten zafere! Susma, haykır, sendika haktır. Susma, haykır, sendika haktır. Susma, haykır, sendika haktır. Nerede bir direniş varsa, nerede bir örgütlü mücadeleye saldırı varsa, Devrimci İşçi Partisi orada, onları alkışlıyoruz. İş, aş, hürriyet!
İş, aş, hürriyet! İş, aş, hürriyet!
Polonez işçisi yalnız değildir. Perfetti işçisi yalnız değildir. Vergide adalet istiyoruz. Hak verilmez alınır. Zafer sokakta kazanılır. Öndeki pankartı kaldırıyoruz Polonez işçileri.
Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz başladı.
En öndeki pankartı kaldırıyoruz.
Ülkemizin büyümesi, kalkınması ve hedeflerine ulaşmasında emeği ve alın teriyle en büyük paya sahip olan işçi kardeşler. Hepiniz bu alana hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Gıda tazminatının gasp edilmesine! Esnek çalışma dayatmasına!